Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle enteresan oyunlar serisi devam ediyoruz. Şapka. Single cıravt, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle of the way. Jingle, jingle bell, jingle of the way. Şimdi bunu sizlerle oynayacağım. Şimdi izleyin ve görün nasıl oynanır bu proları. Proyum. Ben proyumdur. Bir kere sandalye modu yüklemiştim ama sandalye modu diye bir şey yok arkadaşlar. Böyle mobilya modu var. Aa, uşağım yardım edin. Ben şöyle aa, yardım edin. Yardım edin lütfen. Allah cezanızı versin be. Bak böyle aşağı görmedim. Böyle namus. Böyle gerizekalı. Böyle hayvan bir şey görmedim. Yardım et diyoruz. Anlamıyorum bu laftan. Yaparım burada. Yaparım lan buradan. Yaparım nasıl oradan? Buradan buradan. Şuradan. Yani kalçandan. Biliyorum arkadaşlar. Proje. Aa, çok güzeldi bu sabah. Aa, oğlum yapamıyorum. Uçamıyorum. Abi yardım edin. Zıplayamıyorum ya. Nerede olsam acaba? Oo, canım gitti. Bayağı bir ahim lazım. O bir tane sandık yapayım. Tabletten oynuyorum haberiniz varsa. Nasıl yaptım diyorsunuz. Çünkü bu değişik bir oyun. Nam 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 ustam. Nam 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 ustam. Namus namusa. Namus çok severler. Şöyle bir şey yaparım. Single player. Nedir lan? Just single player. Just single player. O ne demek ya? Bana İngiliz adam söylesin bana. Hindistan'da mıyım ya?
Belki öyle diyebilir karşınıza çıktığınızdan. Hindistan Konya. Böyle diyebilir. Bir Çinli öyle derse kafasını burnunu kırın. Hindistan Konya ya. Hindistan Konya ya. Öyle mi desin yanınızda? Hindistan Konya ya. Belki size küfrediyor. Ne bileyim, hemen dağılın. Yani ben onu tarif. Pembe yatağı. Ben orada yatmam. Oğlum yardım madun. Uşağım yardım et. Uşağım yardım et. Allah cezanı versin uşağım. Şimdi cezanı vereceğim ben sana. Hayvan. Öküz. Ne yapıyorsun sen? Şimdi acaba ne yapsam? Bu nedir ya? Bu nedir be? Aman ne günah.
Oynayın.
Çekiyorum. Ha, 4 dakika olmuş. Arkadaşlar video 4 dakika olmuş. Ben bitirsem mi bitirmesem? Bitirmeyeceğim. Ya
Arkadaşlar video
bitirmedim be.
Yukarı.
Niye? Ben gitmeyeceğim.
Oğlum evde tek mi kalacağım?
Tamam ben geliyorum. Tam video çekelim.
Bence
Ben kapıyı kapattım.
Evet, Minecraft videosu da çekeriz değil mi?
Emre abi şarjım 6.
Aa, şarja takarız. Aa, benimkinin de 16.
Benim tamam, seninki daha çok. Arkadaşlar bu video burada biter. Teşekkürler. Abone olun.